Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün koridorumuz ve banyomuzun aydınlatma hattını ve koridorumuza bir tane priz hattı nasıl döşenir onu anlatmaya çalışacağım. Sigorta kutumuzda bir tane hattımız geliyor. Bakın bu şekilde yapıyoruz. Kasanın içerisinde çok uzun bırakmıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu kablo çekerken sıkıntı olduğu için yarısından itibaren kesiyoruz. Geliyoruz tekrar. Tekrar bu şekilde döşüyoruz arkadaşlar. Yan yana getiriyoruz borularını ve yanlardan çiviyle tutturuyoruz. Buraya kablosunu çekerken hem lamba linyesini ve hem priz linyesini ayrı ayrı çekmeye gayret ediyorsunuz arkadaşlar. İkisi bir olduğu zaman çalışması sağlıklı olmaz. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Kablo çekiminde görüşmek üzere. Bugün üç artı bir dairemizin duvar borusunu nasıl döşenir onu sizlerle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mutfaktan başlamak isteyeceğim, istedim arkadaşlar. Burası mutfak. Burası kombinin olduğu yer. Görüyorsunuz. Kombinin ucu direkt bu hattan geliyor. Bunun bir tanesi priz, bir tanesi anten ucu arkadaşlar. Ve bu da anahtar ucumuz. Hemen karşısına geçtiğimiz zaman da yine linyemiz geldi. Bu hattımızı koyduk. Tezgah altlarındaki prizimiz ve burası da köşedeki buzdolabı yerimiz. Ve yine karşısında sigorta kutusunda yine ayrı bir hat geldi. Ve tezgah altı ve tezgah üstlerimizi, prizlerimizi döşedik. Hemen geçiyoruz. Burası salonumuz arkadaşlar. Hatları arkada olduğu için arka taraftan buraya deldik. Anahtarımızı koyduk. Buraya bir tane priz, bir tane anten, bir tane de internet için hat getirdik. Yine aynı şekilde karşıya bir tane priz ve anten hattı getirdik ama kasaları birazdan koyulacak arkadaşlar, halledecek. Yine buraya da bir priz getirdik. Bu hattan indirdik arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Burası koridorumuz. Koridorumuzun anahtarı ve prizini yaptık. Hemen oradan banyoya giriş yapıyoruz. Yakın olduğu için. Banyo prizi ve aplik ucunu koyduk arkadaşlar. Burası bir odamız. Hemen girişte odamızda yine bir anahtarımız var. Karşımıza prizini koyduk. Hattı yine arkasından geliyor. Yine buraya da bir de grubumuzu koyduk. Priz, anten ve internet için. Hemen bir yan tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Burası da yine bir aynı bir odamız, yatak odası. Anahtarları iki tane, priz ve anteni ve burası dolabı ve ebeveyn banyosu arkadaşlar. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Takip etmeyi unutmayınız. Burada odanın birisi arkadaşlar. Yine lamba hattı ve priz hattını döşedik. Yatırma olduğu için yine hattımız sigorta kutusundan geliyor arkadaşlar. Çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın canlar.